Böyle âlâlardan âlâya talip olmak, âlâ-yı illiyyîn-i kemâlâta talip olmak. Fakat aynı zamanda zeminde, ayakları yerde, basit inâyet-i ilâhî olmazsa kıymet harbiyesi olmayan bir mahluk nazarıyla kendine bakmak. Bu kompleks değil. İnsanlara karşı böyle bir duyguya girerseniz, tiranlar karşısında, Yezidler karşısında, Haccaclar karşısında, Stalinler karşısında, efendim Fullerler karşısında böyle bir ruh haletine girerseniz kompleks olan odur. Ama Allah karşısında mahviyet, tevazu, hacalet sizi yükselttikçe yükseltir. Bir noktaya gelirsiniz ki İbrahim Hakkı Hazretleri'nin dediği gibi Hakk'ın mükerrem ibâdı, melekler yerde göklerde avamından avâm-ı nâsı efdal eylemiş Allah. Avamından avâm-ı nâsı efdal eylemiş Allah. Bunun bir yönüyle mukabili şudur: Hz. Muhyiddin'in tekabül mülahazasına bağlı olarak haydi haydi havasından da havasını efdal eylemiştir Allah Celle Celaluhu. İnsanlığın iftihar tablosu Cebrail'in de, Mikail'in de, İsrafil'in de önündedir. Yerde benim iki vezirim var. Ebu Bekir, Ömer, gökte iki vezirim vezir diyor. O sultan vezir diyor. Bunları tahdisi nimet mülahazasıyla söylüyor. Ve bunları söylerken her zaman onun sinesi la fahre, la fahre, la fahre mülahazasıyla çarpmaktadır. Nitekim şefaat hadis-i şerifinde bunu açıktan açığa kelam-ı lafzıyla ifade buyuruyor. Böyle âlâlardan âlâya talip olma, onu isterken de o büyük zatlar, o evtadın, aktabın ve gavislerin nezd-i ülüyeti kıymetleri namütenahi olan mukarrebinin mülahazalarına bağlı götürme. Yükseklere talip olma, Allah'ım bana her zaman bir damla pislikten, bir spermden, bir yumurtadan yaratılmış mahluk olduğumu hatırlatmayı da lütfen bana her zaman yap. Elem nahlukkum min mâ'in mehin. Malum tecvid kurallarına göre oradaki kaf da kef gibi okunuyor. Nahlukkum, nahlukkum. Oradaki espriyi düşünün.
Nesiniz yani? Mesela hilkat, efendim bir sperm, bir yumurta, mahiyetiniz gidip ona dayanır. Siz işte osunuz. Bir taraftan bunu düşünme, bir taraftan da gözü yukarılarda, yukarılarda, yukarısında. Allah'ım ne yaparsak yapalım, ne ölçüde kanat açarsak kanat gerersek gerelim, ne ölçüde yükselirsek yükselelim, kaç fit yükselirsek yükselelim, bunlar katiyen bizim vazifemizin yapıldığı manasına ve sana karşı sorumluluklarımızın yerine geldiği manasına gelmez. Ma arefnâke hakka marifetike ya ma'ruf, ma zekernâke hakka zikrike ya mezkûr, ma şekernâke hakka şükrike ya meşkûr, ma hamidnâke hakka hamdike ya mahmud. Sözleriyle, mülahazalarıyla bunları taçlandırmak lazım. Eksiğimiz, gediğimiz, belki çokları bu alemlerde üveyik gibi kanat germiş yükseliyordur, bilemem. Bazı mülahazaları ben arkadaşlarıma arz ederken biraz kendi ihsaslarım, kendi ihtisaslarım, kendi duyuşlarıma göre yapıyorum. Yani kendimi ayna karşısında görerek işte buyum diyorum ben. Zannediyorum alem de odur. Alem de öyleyse onlar için de bir şey ifade eder. Alem öyle değilse ne diye böyle bu türlü şeyleri bu adam bu türlü şeylerle bizi rencide ediyor dersiniz. Ve benim yüzüme çarpabilirsiniz. Ve ben o zaman size hakkınızı helal edin derim. Siz zaten üveyik gibi çok yukarılardasınız. Marifet, muhabbet, aşkı ilahi, iştiyakı ilahiyle bir kanatlanmışsınız ki hiçbir şeyle doymuyorsunuz, hiçbir şeye kanaat etmiyorsunuz. Hep yükseldikçe yükseliyorsunuz, hep istikamet peşinde koşuyorsunuz. Ve bunun dışında cennet bile olsa, huri bile olsa, villa bile olsa, ırmaklar bile olsa, bal, kaymak ırmakları bile olsa elimizin tersiyle itiyoruz. Evet. Bizim belki de büyük çoğunluğumuz itibariyle yitik cennetimiz budur. Ve geriye dönüp bulmaya çalışmamız gerekli olan da bu yitik cennettir. Müslümanlık iddiasıyla ortada kesen, biçen, kendine göre bazı kararlar veren, o insanlara aldanma, şeytana aldanma gibi gelir. Ve maalesef yığınlar büyük çoğunluğu itibariyle aldanabiliyorlar o türlü, lafa aldanabiliyorlar. Kalplerin Allah'la irtibatını göremiyorlar. Resulullah'la sallallahu aleyhi ve sellem irtibatını göremiyorlar, aldanıyorlar. Ve bizim bulmamız gerekli olan yitik cennette budur. Her şey olma ama kendini hiçbir şey görme. Her şey olma.